Başladım mı sen? Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Tekrardan Türkiye'mizin başı sağ olsun. Ölenlerimize Allah'tan rahmet, kalanlarımıza başsağlığı dileyim tekrardan. 10 ilimizde büyük deprem oldu. Yani yastayık. Ne diyeceğimi, nereden anlatacağımı, nereden başlayacağımı da bilemiyorum bacılarım, kardeşlerim. Kalanların Allah yar ve yardımcısı olsun. Bizler burada televizyona bakarken bile şöyle televizyonu kırıp içerisine girmek geliyor içimizden. Oradaki çalışan kardeşlerimiz, abilerimiz başla, canla, kanla öyle uğraşıyorlar ki daha yine çıkarmışlar zabağıyla bir sürü. Çok üzgünüz yani yandık, kavrulduk. Türkiye'mizin tekrar tekrar başı sağ olsun canlarım. Hüseyin Usta'ya bugün biraz öteberler hazırladık. Bunları koli yapacak, belediyemize diye götürecek.
Caminin önünden gidiyor.
Caminin önünden de gidiyor bacılarım, kardeşlerim. Yani çam sakızı, çoban armağanı diye bir laf var. Gücümüzün gittiği kadar aldık. İnşallah Allah kabul eder. Yardım ellerimizi uzatalım. El birliğiyle gün birlik günüdür bacılarım. El ele verelim, omuz omuza verelim. O karda, kışta ağlayan çocuklar, milyar birinin şey diyor ki ne istiyorsun diyor. Çubuk kraker diyor, bisküvi diyor.
Çubuk kraker aldım ben abim sana bak aldım aldım bak.
Aldın mı? Çubuk kraker istiyorum diyor.
Ha. Ben aldım sana çubuk krakerini.
Karnım acıktı diyor, bisküvi ver diyor, çubuk kraker ver diyor.
Ama hangi memlekete gidecek biz bilmezdik.
Yani bizden verip göndermek, yani elimizden geldiği kadar bir yardım etmek istedik. İnşallah kurban olduğum Allah darda kalan kullarının yanında olsun. Yani ne diyecek, ne sözün bittiği yerdek. Hiçbir şey gelmiyor elimizden. Sadece üç kulhü bir elham ruhuna bağışlamak geliyor. Bacılarım, kardeşlerim, acımız çok büyük. Sabırlar versin kurban olduğum Allah yakınlarına, analarına, babalarına, bacılarına, kardeşlerine. Çok kötü oldu, çok kötü oldu.
Kötü olduk hem de nasıl.
Şu makarnaları bir şeye koy şöyle. Makarnaları bir yap. Keşke kolusuyla alsaydım.
He?
Kolusuyla. Makarnalarla şeye koy sen. Ellerinizi uzatın bacılarım, kardeşlerim, kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Orada bacılarımız var, kardeşlerimiz var, çocuklarımız var. Soğukta, karda, kışta, yatağı, yorganı olmayan bacılara, kardeşlere hep beraber el ele, omuz omuza. Gün birlik günüdür bu.
Bugün yani elimizi uzatmazsak ne zaman ellerimizi uzatacak? Allah razı olsun yani yardım eden şehirlerimizden, köylerimizden, belediyelerimizden, amirlerimizden, memurlarımızdan, hastanede çalışan personel abilerimizden, hemşirelerimizden, doktorlarımızdan, umum uçuştu devletimiz Allah zarar zeval vermesin Cumhurbaşkanımızdan, başkanlarımızdan. Allah razı olsun. Tekrar tekrar Türkiye'mizin başı sağ olsun. Acımız çok büyük acı. Allah dayanma gücü versin herkese bacılarım, kardeşlerim. Şunlarda mercimekler mi koyuyor? Makarna var mı daha?
Hı?
Makarna. Şurada kaç tane aldım mercimek bakayım?
Bir tane koydum buraya.
Tamam o zaman şurada mercimek.
Ha orada da var.
Tamam bir koli diye yap.
Esila. Koli bandımız vardı ya.
Dur getirdim.
Band aldıydım.
Ben bir... Nerede, arabada mı?
Yo yo. Gerekeni aldıydım.
Nerede gelince?
He.
Tamam o zaman Esra getirsin. Şalvarını düzelt kızım. Ha, onu çek sen şu koliyi getir.
Heh, dur bakayım bir şunu bir bantlayalım.
Dur bekle.
Ha buradan bant.
Heh, bant burada.
Ben arabaya gidecek sanıyorum.
Yo yo. Daha yeni gerekeni aldım koli bandını.
İki çuval da patates koy.
Koyalım. Ulan ne açılıyormuş bu.
Şuralarını açayım.
Sen koy da çekil annem. Çekil aşkım. Çekil kızım. Sen koy çekil kenara.
Şuralarını açayım da
Tamam.
Çıkmadım ki.
Daha üçüncüsü gün, bu dördüncüsü gün yine çıkarmışlar enkaz altından.
He.
Çoluk, çocuk, Allah'ım sen esirge ya Rabbim. Sen büyüksün kurban olduğum Allah'ım. Gücümüzün yettiği kadar böyle bir şey göndermek istedik bacılarım, kardeşlerim. İki yorgan, 4 yastık, 2 çuval patates. Hüseyin Usta bir, iki patlak yağ almış. Bir patlak domates biber salçası karışık koydum. Zeytin almış. Çay almış 2 kilo, şeker almış. Orada kalan çocuklara bisküviler almış, çubuk krakerler almış. Yiyin oralarda annem, kuzularım benim, yavrularım. Allah'ım ananıza, babanıza, sizlere dayanma gücü versin, sabır versin. Ateş düştüğü yeri yakıyor bacılarım. Ne ellerimiz kalkıyor, ne kollarımız kalkıyor. Ellerimiz, kollarımız, dallarımız kırıldı bacılarım. Mahvolduk, harap olduk.
Şöyle bir diye dolasam mı ki?
Dola.
Dola. Şimdi ağızlar da açardı ama.
He?
Ağızlar.
Ah. Ah, tamam. Şöyle bir koli hazırladık.
Ya bunu koy.
Şuraya koyuyorum. Şimdi he?
Şeker koy sen babana. Şeker. Şöyle bir paket şeker. Bir tane mi aldın şeker?
İki tane aldım.
İki paket şeker.
Şöyle.
İki paket şeker diye şu pirici koy.
He?
Şu pirici koy. Mercimeğe koy. Daha orada da var mercimek.
Ya pirinç burada da var ya.
Orada da var, koy. Yesin çoluk çocuk. Helal hoş olsun Allah'ım.
Şimdi
Yardım eden kardeşlerimizden, bacılarımızdan o da şeker, onu da koy.
şu ne ya? Al bunu da koydum.
Onu da koy, yerde vardı. Allah razı olsun. Yardım ellerinizi uzatın orada göçük altında kalan bacılara, kardeşlere. Yardımlar ediyorsunuz. Allah razı olsun. Devletimiz, milletimiz, Türkiye'miz hep ayakta.
Şu defteri de koyalım şöyle.
Usul usul şey. Çocuklar yesin. Annem çubuk kraker istiyorum diyor. Kurtaran adam sorduydu orada. Ne istiyorsun sen paşam diye. Çubuk kraker istiyorum diyor. Allah'ım. Çay mı koyacak? Süt mü koyacağım? Çay almaz ki.
Hı?
Çay almaz ki diyorum.
Ah bu da doldu.
O da doldu. Onu da bantla şey.
Dur, bunu da yapalım.
Kimden mi istedin şeyi?
Hı?
Kutuyu.
Ya kız oradan yağları boşalttılar.
Ya salıyorlar ya öyle mi?
Yok ya.
Tereyağı mı koymuyor?
Ben istedim şey kolileri.
Ha.
Orada kolilerin içinde yağ doluymuş ya.
Hmm.
Onları boşalttılar. Bana verdiler.
Sözün bittiği yerde konuşacak bir şey bulamıyorum. Ne konuşacağını bilemiyorum. Çünkü içimiz yanıyor, yastayız. Uykularımızda yani uyamıyor. Yemekler yesek yemeği yok.
Dur şunu canım.
Ondan sonra yani şöyle kendimizi bir nefes almakta suçlu hissediyor. Sanki suçluymuş gibi.
Ne oldu ya?
Nasıl da çıkardılar televizyonlardan, nasıl da çıkardılar diyor ama televizyonu kırıp içine giresimiz geliyor. Ellerimiz şöyle kazıya kazıya oradaki kalan çoluğu, çocuğu, küçük çocukları, büyük bacıları, kardeşleri, gençleri, yaşları çıkarmak geliyor ama elimizden hiçbir şey gelmiyor. Sadece TV karşısında onlar o yandan ağlıyor, biz bu yandan ağlıyoruz. Dediğim gibi Allah yar ve yardımcımız olsun. Sonumuza hayır etsin.
Şunu çek hele.
Kıyamet alametinin sonuna doğru yaklaştık. Bugünlerde birbirimize yardım edelim. Yardımlar da ediliyor. Büyük büyük şehirlerden, dünyadan, Türkiye'den, tırlarla gelen yardımlar. Ha?
Hah.
Şunu da paketle.
Bunlar işte evde aç.
Esra sen çekil anneciğim. Esra çekil kızım sen.
Dur.
Esra çekilsin diyorum buradan.
Tamam mı? Çekilir o.
Şey, tabana şu çayı koy. Şöyle 2 kilo da çay aldık Hüseyin Usta'ya. Gücümüz buna yetti vallahi. Elimizden geldiği kadar.
Ah.
Koy şunları da.
Şunları da koyalım.
Koy üstüne onları da. Çubuk kraker, bisküvi çeşitleri. Allah ne verdiyse çocuklar yesin.
Neymiş? Bu da kraker.
Onu da koy. Ha, bu da tamam.
Bu dolmadı ama azıcık kaldı.
Ne koyalım da başka?
Şundan koy.
Koy onu da koy öylece.
Şuyu da koyayım mı üstüne?
Koy.
Şöylece koyayım ya.
Ha, koy onu da öylece.
Ha.
Anca da oldu işte.
Tamam. Evet. Bir diye hazırladık.
Şu kolları da şu yağlarına şu koyalım, zeytini. Salçayı.
İyi aklıma geldi koyu.
Ya nasıl yazık oldu insanlara, nasıl yazık oldu?
Şöyle.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Sen büyüksün. Yardım et Allah'ım, Allah yardımcımız olsun. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi.
Bir tane de şuradan çekeceğim ya.
Bulgur koyduk he.
Koydum ha, hepsinden aldım diyor mu?
Bulgur, mercimek, çorbalık, makarna, şiri, şey, yemek.
Tamam arkadaş, bir diye bir golü de hazırladık. Şincik. Bunlar nasıl sığacak?
İkisini şu kolye koy, ikisini de şu kolye koy. Bantla.
Öyle mi gidelim?
Şu yağları şöyle oraya koy.
Şunları şöyle koyalım.
Şu yağı da koy, bantla.
Onun yanında zeytin de gidiyor bence.
O zaman biri tek kalıyor. İkisini oraya koysun, ikisini oraya koysun.
Böyle. Şunu da koyduk mu? O da hemen hemen sığar gibi.
Zorla sığdır bakalım.
Tamam, sığdı.
Heh. Onu da bantla.
Ha. Sığdı, bu da oldu. Dur bakayım kızım bir dakika. Sen şimdi yapıştır bakayım mesela.
Burada halıyı da götür.
Neden? Şuradan demir yapıştırıyor mu?
Heh.
O karda, kışta, kışta da buranın çocuklar üstüne ne oturur.
Dur.
Sen kopar.
Tut şimdi elini.
Şuradan da şuraya sığmıyor.
Dur. Dur, dur, dur.
Tamam.
Daha olur ya.
Anne.
Daha olmasın diyeceğim.
Bundan sonra bir baksın da.
Anne bak duruyor değil mi?
Şöyle açıktım sen. Üstüne sosuna gider mi kavanozlarından olsa?
Ha?
Evet.
Bunlar şişe kırılır.
Bu şey kolinin içine koyalım.
Ha?
Kolini.
Hangi golü?
Şura. Sen o turşuna koysak şu kolide gitmez mi? İyi.
Koyacaksan koy.
Turşu koyalım da kolye koy, ağzını bantlar, ağzına sıkıca şey.
Anne git getir.
Anam sen. Bunlar kenara bir çek.
Evet. Arkadaşlar bu da hazır. Ha. Bu kolumuz da hazır. Mesela o kolyeyi bir bakalım annem ne getireceğiz, onları da koyalım kızım.
Baba, onu ben bantlayayım mı?
<coughs>
Onu ben bantlayayım mı? Kapıyı aç, kapı soğuk.
Şu hepsinden ağır ya.
Kapıyı aç.
Ya
Bak.
bu Allah'tan gelen bir şey hemşerilerim. Bu bizim başımıza da gelir.
Al. Al.
Bu herkesin başına gelir.
Şunları da koy. Bir diye getireyim mi iki diye?
Hı?
Bir diye getireyim mi?
Dur şöyle koy da bir. Dur. Getir bakalım ne getiriyorsan.
Allah.
Ağızlarını sıkılayalım.
Dokunmasınlar. Bura dört hangi sırayla ya?
Al. Al işte.
Gel.
Ağızları sıkılı da yine. Şey düşense bak. Poşetin içine koy da poşetle. Ağzını bağla.
Dur.
Bak öyle daha iyi.
Dur. Bak. Şöyle koy.
Dur.
Koy bakalım bunu.
Bağla bunun ağzını. Heh. Zaten dokunmaz. İyi sıkı bağlı onlar.
Bunu koyduk.
Sığar mı ki üçü?
Sığmaz.
Ha?
Vallahi sığmaz. Şunu da koy ya.
Koy. Yan yana koysak olmaz mı ki? Sen şöyle yan yana koysak, birini üstüne koysak olur bence. Bak şunu da şuraya koyacağız.
He.
Bir poşete diye geçirsen onu şöyle senin elin bir ağzını bağla.
Dur bakayım.
Yırtılmış.
Tamam, o poşete de koyalım. Getir bir.
Dur. Şimdi çıkaralım.
Sen şu poşete de koy.
Geç. Koy bakayım.
Heh, bir diye bağla.
Olmadı ki.
Şöyle olmaz mı yan yana? Sen anlamadın ki beni. Şöyle diyorum ben, sen yanlış oldu. Şöyle mi dağılıyor öyle de?
Öyle de oluyor.
Zorla koy bağlama. Dağılırsa hiçbirini şey etmeyelim.
Olmadı. Olmadı.
Onun birini koy.
Arkadaş şunu alın biraz.
Mesela bunu götür bir kapısına.
Olmadı, ne yapayım?
Ama iki de öyle şey. Kavanoz olur mu üstüne getireyim mi?
Kavanozu korsan olur.
Bir de şuna götüreyim de kavanoz getir. Sen şey de dur.
Kavanoz olur. Dur Esra'cığım bir dakika dur kızım.
Nasıl ağır değil mi?
Ha.
Şu nasıl ağır?
Ağır tabii.
Şurada bütün gofret, şunu da götür.
O ne?
Gofret. Al. Şu kavanozları da al.
Ah.
İyi ağızlar şey etmez ondan. Sos bunlar. Şunları şunu da koy. Heh. Yaptı şöyle ha. Bunlar da sos. Olmadı mı?
Olur. Tamam.
Onu da bantla.
Nasıl hiç olmuyor?
Dur.
Baban onu bantlar.
Böyle çekeyim.
Şunu da kolda şöyle tutun hele bir.
Ben de
Tut abi mesela.
Dur sağ içine. Elimden geldiği kadar yardım ediyor bacılarım. Sizler de ellerinizi uzatın. Ellerinizi zaten uzattınız. Türkiye'miz ayakta. Hani bir Özlem yaşantısı olarak içimden gelenleri, gönlümden kopanları bilmek istedim. Yani biz de olabilirdik böyle. Bizlerin başına gelmeyeceğine malum. Şu şey var. Bunu kenara çek de Hüseyin.
Evet.
Gardırobunun bu orunda bir halı var.
Halı.
Ha, onu da götür. Tamam dur da.
Parmak da dağılır.
Tamam iyi oldu.
Evet, bizden bu kadar arkadaş.
Tamam çek şu yanına.
İyi bak da dökülmesin kız.
Buralarda bak.
Ya bak bitti abi.
Şunu sen kenara çek bakalım şunu. Şurada çekelim, bir de şu battaniyeleri dülle de koy. Poşete.
Ah.
Ortaya koy işte.
Ah.
Şeyi getir şu poşeti.
Şunları mı?
Battaniye poşetlerine olur mu ki?
Neye koyacaksın? Yorgan mı koyacaksın?
He. Şunu şöyle dörde katla bir. Ben poşeti açayım mesela bir bakayım. Dörde katla onu. Ha.
O şöyle olacak.
Şöyle kızım çekil bak. Sen bir çekil Esile. Çekil bakalım annem sen.
Yok.
Evet. Tamam getir, bir şey olmaz. Getir. Üstüne de şu kağıdı koy. Hı. Çek fermanını.
Hemen ne dedi?
O yanda da var, o yanda da var.
Ha.
Bu yorgan bacılarım. Şöyle. Bu yorgan. Şunu da dörde katla. İyi katla bozmadan. Hı. Onu da koy. Orada değil ki.
Nereye?
Şöyle koyacağım ha.
Ne fark eder ya?
Bu yana kendine döndür çekileceğiz diyor.
Süresi de. Evet arkadaşlar, bir yorgan daha.
Şöyle iki tane de yorgan. Çekil hele. Çekil oradan. Görünüyor mu ha?
Yastıkları nasıl koyacak?
Bunları da bir telize koyalım. Bağla ağzını. Olmaz mı?
Anne bir tanesini koyabilir miyim?
Bunlar da mesela koy poşete şöyle.
Poşete olmaz.
Şöyle. Şöyle yastık bacılarım şunlarda. 4 tane de yastık koyuyorum. Şöyle temiz temiz yastıklardan. Şunu da koy bakayım.
Ah. Ah.
Şöyle bir bunları ben telize diye koyayım. Şurada halı var. Halıyı da getirseydin. Gardırobun bu önünde. Onu da taksine götür belediyenin önüne diye bir.
Aa, ya.
Onu da götür git. Belediyenin ondan gideceğim şöyle bu oğlum.
Caminin önünden.
Tamam işte onu da götür.
Aa, bu saat 12'de gidecekti.
Kim dedi?
He? İlan ediliyordu, duymadın mı?
Gardırobun dibinde dikili halı mı?
He. Gardırobun arkasında bir de şöyle ince yatak var. Çocuk nem yatar.
O gitmez ya, olmaz o.
Televizyon koyuyor, olmaz mı?
O olmaz o eski yatak o ya.
Ben getireyim.
Eski değil.
Yo yo.
Ben getireyim mi?
Al şu da halı.
Yok. Bunu da götür.
Ama bunu bağlamak lazım.
Bunu bağla.
Ha?
Şuna ne bağlanmaz mı?
Neyle?
Sicim var da çardak da diye.
Şey. Bant nerede kız? Bant bitti miydi? Vardı herhalde az.
Şu mu? Bunu sıkıla yanına koy da sıkıla.
Nerede?
Neyse şey derim ondan sonra. Neyse kapıyı ört. Bir de o kapatalım.
Tamam.
He.
Bacılarım, kardeşlerim şu halıyı da o yanına gönderiyorum. 2 tane yorgan, 4 tane yastık. Bu kadar da bir kaç koluymuş? 5 koli de koli hazırladık. Bunlar Hüseyin Usta şimdi saat 1'de diye belediyemizden bir işe gideceğimiş.
Şöyle göstereyim ben.
Böyle göster şu alttan yukarıya doğru. Kolileri de göster.
Bunlar hepsini şeye gönderiyor arkadaşlar. Depremzedelere gönderiyor.
Depremzedelere gönderiyor.
Ha. İnşallah güle güle yiller. Şöyle kolilerimiz burada hazır.
2 tane patates koyalım.
Ondan sonra 2 TL'de patates götüreceğim. 4 tane yastık, 2 tane yorgan, bir halı, 2 TL patates, 5 tane yiyecek, içecek koli hazırladım.
Bir havlu. Allah kabul etsin.
Bu Allah kabul etsin arkadaşlar.
Herkesinkine, herkesinkine.
Bunlar böylece
Biz de olabilirdik.
depremzedelere gidecek. Hangi memlekete, hangi ile gider Allah bilir.
Afiyet bal şeker olsun.
He.
Keşke her şey yiyecek içecek şey olsa arkadaşlar.
Neyse bunlar arabaya yüklerken görüşürük.
Tamam.
Bunlar şey yapmasın, dökülmesin.
Yok yok, onlar zaten cumartesi günü burada yüklenecek, direkt gidecek yani aktarma yapılmayacak.
Bunlar öyle mi?
Tabii tabii, bunlar cumartesi günü buradan kamyona yüklenecek.
Yani ha, bunların hepsi gıda da o yüzden şey yaptım ben.
Tamam. Hocam gıda mı abi? Hepsi gıda hocam. Hepsine gıda yazılır.
Hepsi gıda onların.
Abi Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Amin inşallah hocam.
Maske mi kardeşlerim?
Dur hocam. Şuradan bir daha var. Hı, tamam.
He?
Allah kabul etsin hocam. Hadi gidelim.